İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan Dünya Kupası'nı kazanan ampute futbol milli takımını tebrik etti. Ampute futbol milli takımımız İstanbul'da Angola'yı 4-1 yenerek dünya şampiyonu oldu. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Daha nice nice başarılar diliyoruz tabii ki bu futbol takımımıza ve göğsümüzü kabarttılar. Onlar bizim çocuklar. Milli takımımız, ampute milli futbol takımı biliyorsunuz engellilerden oluşan bir futbol takımı bu. Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen 2022 Ampute Futbol Dünya Kupası'nda rakibini Angola yenerek şampiyon olan Ampute Futbol Milli Takımı için tebrik mesajını sosyal medya hesabından paylaştı ve Twitter hesabından yayımladığı mesajda Ampute Futbol Dünya Kupası şampiyonu olan Ampute Futbol Milli Takımımızı kararlı mücadeleleri, gayretleri ve muhteşem başarılar için canı gönülden tebrik ediyorum ifadelerine yer verdi sevgili izleyenlerimiz Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz de ampute futbol milli takımımızı canı gönülden tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Göğsümüzü kabarttı tabii bizim çocuklar. Daha nice nice başarılar diliyoruz. Alkışlar, tebrikler diyoruz.